Sayın basın mensupları, sizleri Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal ve şahsım adına selamlıyorum. Bugün esasen burada söz almış olmam, sadece Demokrat Parti'nin ve şahsımın değil, Türk milletinin ve Türkiye demokrasisinin karşı karşıya kaldığı bir takım sıkıntılardan söz etmektir. Öyle hale geldi ki Türkiye, sanki ikinci Meşrutiyet döneminde Enver Paşa tarafından söylenilen yok kanun, yok kanun, ne kadar çok kanun, o kadar bozuk kanun diyerek bir torba kanun mantığı içerisinde sapla samanın karıştığı, atla arpanın dövüştüğü bir metotla bir kanun yelpazesi meclisin önüne getiriliyor. Ve bu modelle yapılan uygulama Türkiye'de her çeşit kurumu ciddi manada siyasallaştırmak suretiyle ait olduğu kökünden ve onun üstüne yüklenmiş olan anlamdan uzaklaştırılıyor. Esasen Türkiye'de birçok kötü uygulamanın önünde en başta gelenlerden bir tanesi de adaletin siyasallaştırılmasıdır. İktidarın eline geçirmiş olduğu çok aşırı bir güç yöntemiyle bugün Türkiye'de adalet kurumlarının tamamı da icranın baskısı altına girerek siyasallaşmış ve bu ülkede yaşayan insanlar Ankara'da hakimler var diyebilmenin keyfini ve hazzını duyarak Türk mahkemelerinin önünde adil yargılanacaklarına dair bir keyifle adalet mekanizmasının önüne gidememektedirler. Bu konuları bu kanun çıktıktan sonra tekrar eleştireceğim ama bugün esasen üzerinde durmak istediğim çok yakın bir zamanda icra edeceğimiz mahalli seçimler ve bu mahalli seçimlerin en büyük organı olan Yüksek Seçim Kurulu ve onun uygulamalarının eleştirmesiyle alakalı olacaktır. Türkiye'de siyasallaşan yargı organlarının başında Yüksek Seçim Kurulu gelmektedir. Mühürsüz oy pusulalarının bile geçerli olduğu tartışmasında verilen bir karardan sonra artık Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği bütün kararların siyasi olduğunu ve hukuki olmaktan uzaklaştığını iddia etmek çok da güç bir şey değildir. Ve daha sonra 2019 seçimlerinin sonunda hiçbir şey olmasa bile bir şey olmuştur diyerek İstanbul seçimlerine yapılan itiraz ve onun sonunda bugün şimdi Meclis Kulisi Genel Kurulu'nda konuşulan sözlere baktığımızda özellikle seçmen listeleri üstünde meydana gelen şüphe ve şaibeyi göz önüne aldığımızda Türkiye'de seçimlerin hakim teminatında hür, eşit ve adil yapılabildiğini, imkansız hale geldiğini görmek bu ülkede demokrasinin keyfini ve hazzını yaşamak isteyenler için bir sıkıntı haline gelmiştir. Şimdi benim bugün özellikle üzerinde durmak istediğim hadise şu. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olarak müracaat eden şahıslardan bir tanesinin adaylığının kabul edilmemesi sonunda bizim partimizden adaylığı gerçekleşmiştir. Bu adaylığa karşı yapılan ilçe seçim kurulu nezdindeki itirazı ilçe seçim kurulu reddetmiş. İlçe seçim kurulunun itirazına karşı ilgililer il seçim kuruluna itiraz etmişler. İl seçim kurulu itirazı yerinde bularak adaylığı düşürmüş ve partimizin ilgili organları tarafından Yüksek Seçim Kurulu'na yapılan müracaat da Yüksek Seçim Kurulu tarafından reddedilmiştir. Türkiye'nin her tarafında bu tür uygulamalara bakıldığında herkes için eşit ve adil bir karar alınmaktan öteye bu kararların arkasında siyasi gerekçelerin ve siyasi endişelerin olduğunu iddia etmek pek de güç değildir. Hal böyle olunca bu ülkede yapılan seçimlerin hür, eşit ve adil yapılabildiğini ve kişilerin önce vatandaşın seçme hakkının sonra da adayların seçilme haklarının siyaset yoluyla gasp edildiğini ve bu anayasal hakkın kullanılamamış olmasının Türkiye'de yapılacak olan seçimlere gölge düşürdüğünü iddia etmek çok da zor değildir. Demokrat Partili Belediye Başkan Adayı Sayın Rahmi Gencer'in adaylığına yapılan itiraz ve Yüksek Seçim Kurulu tarafından düşürülen adaylık sonucunda elimizdeki bütün hukuki verilere ve yaptığımız itirazlara rağmen Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı adaylığı düşürmek suretiyle demin de söylediğim gibi hem Ayvalıklıların seçme hakkına hem de diğer şahısların anayasal hakkı olan seçilme hakları Yüksek Seçim Kurulu tarafından ipotek altına alınmış, gasp edilmiştir. Böyle bir usul ve böyle bir yöntem Türk demokrasisine yakışacak bir şey değildir. Eğer bu metotla yeni çıkacak olan kanun çerçevesinde ülkenin diğer hukuksal kurumlarının yetki ve selahiyetlerine iktidar tarafından gasp edilebilecek, onları kontrol ve denetim altına alacak bir mekanizma Türkiye'de kuvvetler ayrılığı ilkesinin temel prensibi olan hukuk meselesini ortadan kaldırarak tamamen bir otokratik rejimin kapısını açar diye endişe etmekteyim. Bütün bunlara rağmen, yapılan bütün itirazlara rağmen inşallah seçim sonucunda sonuçların ilan edilmesinde de bu tür antidemokratik meselelerin ortaya çıkmamasını temenni ederek Türkiye'deki bütün seçimlerin hür, eşit ve adil yapılmasını temenni ediyorum. İktidar karşısındaki bütün siyasi partilerin güçleri iktidarın gücüyle orantılı değildir. Bugün Türkiye'de AK Parti Bir parti devleti haline getirdiği bu yönetim anlayışıyla aynı 1950'den evvel rahmetli Adnan Menderes'in söylediği gibi parti devleti, devletin kılıcını kuşanmış, hükümetin arabasına binmiş, milletin üstüne doğru gelmektedir. Halbuki bizim istediğimiz muhalefetin ve iktidarın eşit ve adil şartlarda bir seçim yürütebildiği, vatandaşın hak ve hukukunun korunduğu ve oyla hizmetin asla özdeş hale getirilmeyerek vatandaşları kendi verdikleri vergilerle tehdit etmenin çok da ahlaki ve düzgün bir seçim kampanyası olmadığını burada söylemekten geri durmak durumunda değilim. Medeni bir ülkede demokrasinin bütün hak ve hukukunu kullanarak yaşayabilecek isek, bu usullerin ortadan kaldırılarak herkesin kanun önünde eşit olmasının sağlanabildiği, herkesin anayasal haklarını kullanabildiği bir usulle seçimlere gidilmesi en büyük temennimdir. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.